Gel artık. Hah, bak. Hah, dedi Bak, kuzey de burada. Bak, kuzey şimdi çıkmasını bekliyoruz. Tamam. <laughs> şey <değil mi? gülüyor> <laughs> Yok, ya mı yaptın? Abi buradan çıktın ya. Sen çıktın. Ya. Sen buradan çıktın Ama mı? Yoğun <laughs> şey var, yoğun bakımda. <laughs> Ameliyathane baba gör bak. Ameliyathane yazıyor. Abi. Hı Keşke Bahadır amcası da olsaydı. Onu da biliyorsun çok iyi. Geliyor, geliyor. Şartörü geliyor. Siz isterseniz dördüncü kata çıkın şimdi de. Tamam. <laughs> Al de götürüyor mu? Ee, daha da burada. <laughs> Hah geliyor. Ay, ay, ay. Ay, çok pardon. Çok pardon. Çok <laughs> <laughs> Geldi oğlum. Ya. Bak oğlum herkes bu vardı, burada. Bak. Herkes burada. Buradayım oğlum. He? Hala uykusu var değil mi? Ee, <gülüyor> <gülüyor> saat sonra ayılır herhalde. <laughs> <laughs> Eda, Eda da geliyor. Eda no, da geliyor. Alpe <Arfi>, gel <geldin>. gel <Geldin>. gel <laughs> gel. Hadi gel al çöp bizim odamız? Gel bakalım. Hı. Hı. Nene ne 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 yaptın? kalktı. de soydum. Aferin <gülüyor> oğluma. <gülüyor> Oğlumla şimdi. Oğlumla şimdi. bitti. Yatağa kilitleyelim mi? Annesi birazcık şey olacak o şimdi. Böyle ağlayabilir çok. Alp gelecek anne. Gel ağrı falan mı yapacak? bir kenardan bir kenarda sıcak. Hadi Hı. Aşağıda zaten atmışlar ağrı kesici. Bu da olursa yaparız yine. Evet. Yatıyor ya, azıcık yatıyor. Gel olmaz mı? Ah, hayır. Ah, istemiyorum.